Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bugün sizlerle birlikte son zamanlarda aslında son bir haftadır yatay bir görünüme bağlanmış Bitcoin'i inceleyeceğiz birlikte. Aynı zamanda borsalar açıldı. Oradan gelen verilere birlikte bakacağız. Dilerseniz introdan sonra videoya başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de ilk olarak bakacağımız şey hala daha aslında bakarsanız altımızda oldukça önemli ve güçlü bir destek olan on sekiz bin on dokuz bin aralığındaki şu dikdörtgen bölge. Hatırlarsanız bu bölge hakkında oldukça uzun süredir konuşuyoruz. E, buradaki bölge bize destek olmaktan ziyade birincisi zaten bu bölge önemli bir destek. İkincisi oralara çok fazla fiyatın inmediğini gözlemliyoruz. E, buraya baktığımız zaman aslında çok çabuk bir şekilde e, oradan fiyatın toparladığını görüyoruz arkadaşlar. Bu da aslında bakarsanız güzel bir haber. E, bir diğer aslında buradaki kritik şey ve sizlere e, bugünün ana konusunu oluşturacak şey buradaki görmüş olduğunuz takoz arkadaşlar. E, takoz diyebilirsiniz, bu e, ayı bayrağı da diyenler var buna, düştükten sonra oluşan şöyle bir yapı üzerinden. Buradaki yapının üst ve alt bandı var. E, bu trendlerin kırılma halinde arkadaşlar, ona göre bir hareket geleceğini düşünüyorum ben. E, ilk olarak Bitcoin ile ilgili olumlu gözüken bazı durumlar var. Bunlardan birincisi şurada görmüş olduğunuz E M A elli kırılımı arkadaşlar. Şu anda E M A elliyi Bitcoin zorluyor. E, aslında güzel bir hamle geldi. Bakın yukarıya sert bir fitil attı Bitcoin burada. on dokuz bin üç yüzlere doğru, ardından sert bir satışla geri döndü. Fakat ertesindeki mumda tekrardan o bölge aslında toparlamış oldu. E M A elli üstünde günlük kapattığımız sürece bir sıkıntı oluşturacağını düşünmüyorum ve buradan artık Bitcoin'in daha fazla güç kazanacağını düşünüyorum. Onun dışında bir de takip ettiğimiz şuradaki takoz var. Buradaki takozu isterseniz siz de grafiklerinize ekleyin. Çünkü bunun aşağı kırılımı bizi on sekiz bine götürecek arkadaşlar. Yukarı kırılımı ise E M A iki yüze yani yirmi bin dolar bantlarına götürecek. Ee, eğer burada E M A iki yüzün de kırılımını görürsek trende gelecek bir hareketten söz edeceğiz. Ee, Bitcoin'de işlerin olumluya dönmesi gerçekten çok kolay arkadaşlar şu anda. Neden böyle bir şey söylüyorum? Çünkü e, bakın şimdi bu verilerden bahsedeceğim size. Neden yükseliş tarafı çok daha kolay, yani düşüşten çok daha kolay olacağını düşünüyorum yükselişin. E, bunun sebepleri öncelikle tek tek verilerle size söyleyeceğim. Birincisi E M A elli kırılımı geliyor. Biliyorsunuz E M A elli kırılımı oldukça önemli bir şey. Trendin dönüşümünü yukarı yönlü belirleyen bir şey. İkincisi burada takoz var. Buradaki takozun kırılımı yukarıya bir fiyatlanma sağlayacak ve artık arkadaşlar baktığınız zaman E M A iki yüz ve düşen trend, A T H'tan gelen düşen trende çok yakınız. Yani oluşacak e, sert birkaç mumla direkt bu bölgelerin kırılımıyla Bitcoin aniden bir boğa sezonuna e, dalabilir. E, bunun için evet küreselde henüz e, net bir şekilde veri yok. Yani enflasyonlar artmaya devam ettiği süre boyunca e, ya da Fed faiz artırmalarına devam ettiği süre boyunca biraz daha zor. Evet, tabii ki zor. Buradan e, boğa sezonuna girmemiz. Enflasyonda ciddi düşüşler gözlemlememiz lazım. E, tabii ki bu temel analiz olarak böyle bir şey masada. Bu söz konusu. Ama önemli olan tablo olumlu birkaç veri eşliğinde Bitcoin'in nereye gideceği. Şimdi gelecek olan enflasyon verileri, önümüzdeki Fed faiz toplantıları e, ya da küreselde oluşacak yeni haber dalgalarıyla birlikte Bitcoin'de gerçekleşecek iki üç bin dolarlık bir hareket aniden sert bir şekilde bizleri e, hiç tahmin etmediğimiz bir senaryoya, bir yükseliş senaryosuna sürükleyebilir arkadaşlar. E, bunu ben buraya bakıp uydurmuyorum. Objektif bir şekilde konuşuyorum burada. Buradaki M A elli, M A iki yüz ve aynı zamanda büyük düşen trend ve Bitcoin'in son yaz aylarından beri oluşan aslında üç dört yıllık orta, e, orta kemik noktası diyebileceğimiz yirmi bin yedi yüzler geçiyor. E, tüm bu noktaların kırılımlarını aldığı takdirde Bitcoin bir haber dalgasıyla gelebilir bu ya da kendiliğinden de e, kademe kademe gelecek olan bir yükselişle gelebilir. Her halükarda bu bölgelerin kırılımlarını alırsak ciddi bir e, değişim yakın Bitcoin için. Bunun dışında konuşacağım bir diğer konu buradaki alt bant arkadaşlar. Burayı dikkatle seyredin. Buradaki alt bant kırılırsa tekrardan dikdörtgen içerisinde hareket ederiz. E, şimdilik orası güzel bir destek oluşturuyor ama kırılmayacağının garantisi yok. Yine de bir e, yeni bir bakış açısı olarak bunu da kafanıza ekleyin. Buradaki bant eğer kırılırsa, yani takoz aşağı yönlü kırılırsa aşağı sert bir hamle gelebilir. E, bunun bilincinde olun ama benim şahsi fikrim burada Bitcoin tarafındaki yukarı yönlü e, gelecek olan birkaç haberin etkisiyle son derece bütün her şey değişebilir arkadaşlar Bitcoin'de. Bütün bakış açılarınız, e, bütün aslında bakarsanız grafikler, endeksler çok hızlı bir boğaya girebilecek durumdayız ve belki de sonlarına geliyoruz artık ayının gibi gözüküyor buradaki tablo. Hani belki birkaç ay daha, hani yıl sonuna kadar birazcık daha baskılamaya devam edebilirler fiyatları ama onun dışında, onun sonrasında güzel tablolar bizimle birlikte olacaktır diye düşünüyorum. Uzun vadede kesinlikle çok güzel bir konumda olduğumuzu ben düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi e, Nasdaq tarafında neler oldu? Arkadaşlar Nasdaq'ta belirli bir sinyal vardı burada, değil mi? Bu konuşmadık bu sinyali e, fakat e, şimdi konuşalım. Burada mesela Tondemark'ta e, kırmızı dokuz yandı. Daha sonrasında on üç, on dört, on beş, on altı. Kırmızı on altıya kadar mum saydı Tondemark. Bu bir tepki hareketinin aslında bakarsınız e, önümüzde olduğunu gösteriyordu. Nitekim tepki de geldi ve şu anda tekrardan bir satış yemiş durumda arkadaşlar Nasdaq tarafı. E, bu da aslında fiyatta ciddi bir e, ayı baskısı olduğunu bizlere gösteriyor. Dip konumundayız. Yani dip konumla kastım önceki dip yaşadığımız konum olan Nasdaq'ta on bir binlerdeyiz. Bu kırmızı bölgenin içerisinden ben dönme potansiyelini son derece yüksek düşünüyorum Nasdaq tablosunun. Ee, onun dışında arkadaşlar bugüne kadar yaptığımız analizlerde de hep e, objektif ve dışarıdan bakmaya çalışıyoruz olaylara. E, piyasalar yükselirken düşüş sinyalleri aldığımızda düşüş sinyali söylüyoruz. Piyasalar böyle düşerken kimsenin umudu kalmamışken buradaki destek aslında bakarsanız oldukça kritik ve önemli bir destek. Bu da e, Bitcoin'de şu anda yukarıya bakmanın aşağıya bakmaktan daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben.
E, bunun dışında arkadaşlar dominans endeksi tablosunda. Ha, bu arada ufak bir uyarı da geçeyim sizlere. Bu e, bahsettiğimiz Bitcoin'deki kırılımlar var ya, yani bizi boğaya sokacak olan kırılımlar. Henüz öyle bir kırılım gelmedi. Yani belki de burada E M A elli üstünde günlük kapattıktan sonra e, buradaki sinyaller hakkında konuşmak çok daha tutarlı ve mantıklı olacaktır. Ama şimdiden ben uyarı yapmak istedim. E, burada gelecek birkaç yukarı atakla e, inanılmaz bir ivmeye kavuşuruz. Yani demek istediğim nokta o. Eğer Bitcoin'de birkaç bin dolarlık sert yukarı hamleler görürsek bu belirli kritik noktaların kırılmasına sebep olacak. Bu noktaların kırılması da aslına bakarsanız düşen trende olan yolculuk ve düşen trendin kırılmasıyla sonuçlanabilir. Düşen trend oldukça önemli. Bakın A T H'tan beri gelen düşen trend e, nokta atışı bir şekilde sürekli oraya çarpıp çarpıp fiyatlanmanın biz döndüğünü görüyoruz. O bölgenin kırılımı çok ciddi şeyleri değiştirir Bitcoin'de, haberiniz olsun. Yani aslında ne olursa olsun görünen tablo bazı şeylerin yakın olduğunu gösteriyor bizlere. Bunu da bir kenara yazın. Daha sonrasında e, söylemiş olduğumu sizler de tasdiklersiniz. E, aynı zamanda burada CoinMarketCap'teki veriye baktığımız zaman Bitcoin yirmi dört saatlik işlem hacmi fiyat çok kıpırdamamasına rağmen kırk bir milyar dolarlarda arkadaşlar. E, hani biliyorsunuz bizim eşik sınırımız vardı elli milyar dolar. elli milyar doların üstündeki hareketlerde Bitcoin'in kısa vade için oldukça güzel fırsatlar sunabileceğini konuşuyorduk. Buralara çok yakınız. Yani Bitcoin'e kısa vade al-sat işlemleri, al-sat sinyalleri aslına bakarsınız sık sık geliyor. E, şimdilik birazcık daha yataylık bozulmamış durumda. Bu yataylığı bozacak şey de buradaki takozun kırılımı olacak. Dikkatli izleyin. Takozun kırılım noktalarını söylemeyi unutmayalım. on dokuz bin üç yüz yukarı yönlü kırılımı, on sekiz bin yedi yüzler, on sekiz bin altı yüzler, e, şu bölgesi aşağı yönlü kırılım noktası. Bu iki noktanın birinden gelecek olan kırılım kısa vadede, e, nasıl bir yol izleyeceğimizi şekillendirecek. Ama kesinlikle ve kesinlikle akıldan çıkarmamamız gereken tablo buradaki e, çok yakınlaşmış direnç seviyeleri arkadaşlar. Güzel bir haberle hepsini geride bırakırsak a, yani üstümüzde direnç kalmıyor ve Bitcoin'e aslında önü açık bir koşu yolu e, bırakıyor Bitcoin'e. Buradaki kırılımlar gelirse ben geleceğini düşünüyorum. E, biraz daha piya-, piyasalar düzelebilir, biraz daha e, baskılayabilirler fiyatı. Ki bence yetmiş beşlik artırım fiyatı baskılamak üzerine yapılmış bir artırımdı. E, bunun hakkında ayrıntılı konuştuğum için tekrar değinmiyorum. Neyse arkadaşlar, hepiniz altcoin'cisiniz, biliyorum altcoin tutuyorsunuz. Altcoin'lerde ne düşünüyorum peki? Aynı arkadaşlar, burada Bitcoin'in izleyeceği yolu altcoin'ler de izleyecekler. Yani burada, e, yirmi bin yedi yüzlerin yukarı kırılımı Bitcoin'de gelecek güzel birkaç hareketle birlikte buradaki yukarı hareket, e, altcoin'leri ciddi fişekleyecektir, ciddi ateşleyecektir diye düşünüyorum. E, tabii ki dominans endeksi tablosu tepkisini verdi gibi gözüküyor arkadaşlar. Haftalık periyotta bakarsak bu tepki aslında bakarsanız Ee, burada şu tepkiyi bekliyorduk biz.
Buradaki tepki geldi. Şu anda ton demokrasi sinyalleri kapattı. Belki yukarı yönlü bir atak dalgası daha gelebilir kırk dört otuz birlere. Ama dominans endeksi çok çok önemli bir şey söylemiyor bizlere. Burada kritik nokta küresel piyasaların dönüp dönmeyeceğiyle Bitcoin'in dönüp dönmeyeceği. Hiç bu kadar yakın olmamıştık arkadaşlar dönüşüme, haberiniz olsun. Ee, burada dediğim gibi her halükarda planlarımızı hazır tutalım. B planınız olsun. Ya burada oldu da on sekiz binin altını kırdık mesela. Evet, onu da düşünmek lazım. Onu da konuşmak lazım. on sekiz bin mesela aşağı yönlü kırılırsa bu sert bir düşüş dalgasına yol açabilir. Çünkü son güçlü destek noktamız orası. Evet, bunu söyleyen arkadaşlar da var yorumlarda fakat şimdilik öyle bir kırılım gelmedi. Tabii ki akılda bulundurmak gerekiyor. Belki şu anda bu bölgelerden alımlar yapan arkadaşlar oranın altına stop olabilirler. Ya da hani orayı beklemek, illa dibi tutturacağım, on üç bine düşecek, on üç bini tutturacağım gibi bir şey ben aslına bakarsanız mümkün görmüyorum. E, çünkü dibi tutturmaya çalışırsanız yani elinizde hiçbir şey olmadan birden yükselişi arkadan izlersiniz diye düşünüyorum. Bu sebeple bu noktaya da dikkat etmekte fayda var. Şimdilik durumlar bu şekilde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.